Hepinize merhabalar, ben Onur. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün videom sizlere karşımda görmüş olduğunuz iki bin on üç model Ford Mondeo Selective'in incelemesini yapacağım. Bu araba ilk olarak iki bin yedi yılında piyasaya üretilmiş olup iki bin on bir yılında makyaj geçirmiştir. Makyaj geçirdikten sonra ise iki bin on üç yılına kadar üretime devam etmiştir. Ee, karşımda gördüğünüz arabada dört farklı motor seçeneğiyle beraber ve iki farklı karoser tipiyle beraber geldi. Bu motorlar bir altı turbo benzinli, bir altı turbo dizel, iki sıfır turbo dizel ve iki sıfır turbo benzinli olmak üzere farklı kombinasyonlara sahipti. Bu motorların kendi içerisinde manuel ve otomatik kombinasyonları mevcut. Videodaki araçta ise PowerShift altı ileri ma-, otomatik şanzıman yer alıyor. Karoser tipi olarak da Station Wagon ve sedan versiyonları geldi. Station Wagon'da sadece iki sıfır motor seçeneğiyle beraber alabiliyordunuz. Sedanlar ise bütün motor seçeneğiyle beraber geliyordu. Donanım paketi olarak ise üç farklı donanım paketiyle geldi. Selective, e, Titanium ve Trend olmak üzere. Trend en boş paket, Titanium orta paket, Selective ise en dolu paket. Selective donanım paketinde iki tane donanım hariç bütün donanımlar standart olarak geliyor. Bunlardan biri, e, sunroof, şu görmüş olduğunuz sunroof. Diğer özellik ise Tekno paket olarak adlandırılan, e, paket. O pakette içinde adaptif hız sabitleyici gibi, e, teknolojik özellikler yer alıyor. Onun haricinde bu arabada göreceğiniz bütün her şey standart olarak geliyor. Bunun da bilgisini vermiş olayım. Şimdi gelin incelemesine başlayalım. Ön tarafa baktığımız zaman mercekli bizenon farları görüyoruz. Bunlar beyaz tonlarında yanıyor. Uzunlar L E D olarak yanıyor. Hemen köşe tarafta ise sinyal lambası yer alıyor. Sinyal lambaları halojen olarak yer alıyor. Farın altında far yıkama yer alıyor. Onun altında da pa-, ön park sensörleri yer alıyor. Alt tarafa baktığımızda L E D gündüzlerini ve sis lambalarını görüyoruz. Bu sis lambalarında köşe aydınlatmaları da yer alıyor. Onu belirtmiş olayım. Ön, yan ve arka tarafa sonradan ek takılmış. Onu da belirteyim. Orta tarafa baktığımızda krom kaplı panjurları görüyoruz. Ortasında ise bir Ford logosu yer alıyor. Oldukça şık, modern bir tasarıma sahip ön yüz olarak. Kaputun üstünde belirgin hatlar yer alıyor. Bunlar arabayı oldukça dinamik gösteriyor. Kaputun üstünde ise iki tane cam fiskiyesi yer alıyor. Silecekler ise, e, kaputun altına gizlenmiş. Kaldırmak için silecekleri yukarı konuma getirmeniz gerekiyor. Yan tarafına geçmeden motor bölümünü göstereyim. İlk kademeyi buradan açıyorsunuz. İkinci kademeyi ise buradan açıyorsunuz. Evet, oldukça ağır bir kaputa sahip. Kaputun üstünde bir, e, yalıtım malzemesi yer alıyor. Kaputun tutma mandalı ise burada yer alıyor. Ama şöyle bir kaputu yok. iki litre hacme sahip turbo dizel motor böyle gözüküyor. Oldukça düzenli bir yapıya sahip burası. Açıkta duran çok bir şey yok. Sağ tarafta hava filtresi. Şu akü oraya gizlenmiş. Şurada sigorta paneli yer alıyor. Hidrolik sıvısı falan. Birçok şey düzenli olarak konumlandırılmış. Şimdi motoru kapısını kapatayım.
Ve yan tarafına doğru geçiş yapayım. Arabaya çaprazdan baktığınızda bu şekilde duruyor. Çamurluklar şişkin yapılmış. Şu krom detaydan başlayıp arka stop grubuna kadar devam eden bir omuz çizgisi yer alıyor. Tekerler ise iki yüz otuz beş kırk beş R on sekiz lastik jant kombinasyonuyla beraber geliyor. Bu jantlar Selective donanım paketinin standart olarak geliyor. Gördüğünüz gibi beş kollu jantlar. Oldukça sportif duran jantlar bunlar. Önlerde MacPherson tipi, arka tarafta ise bağımsız süspansiyon tipi yer alıyor. Önlerde üç yüz milim, arkalarda ise iki yüz seksen milimlik disk frenler yer alıyor. Burada dediğim gibi krom detayı yer alıyor. Camların kenarları ise krom kaplı olarak yapılmış. Aynalar elektrikli, ısıtmalı, hafızalı, katlanma özelliğine sahip. Aynı zamanda üzerinde sinyal lambası da yer alıyor. Bu halojen olarak e, kapı kolları gövde renkli. Anahtarsız giriş yok ama anahtarsız çalıştırma var. Benzin depo kapağı sağ tarafta yer alıyor. Arkasına geçmen sunroof'u da göstereyim. Sunroof şöyle gözüküyor. Şimdi arkasına geçebiliriz. Arka tarafta böyle çatık kaşlara benzeyen bir stop grubu yer alıyor. Bunlar L E D olarak yanıyor. Geri vites ve sinyal lambası halojen olarak yanıyor. Arka tarafa sonradan spoiler takılmış. Onu belirteyim. Alt tarafta iki egzozlu bir difüzör yer alıyor. Bunlar büyük ihtimal sonradan takılmış. Ama ikisi aktif olarak çalışıyor, onu belirteyim. Arka tarafta park sensörleri yer alıyor. Şu kenarda ve burada gözüküyor. Orta stop grubun orta fren lambası bagaj kapağının üstünde yer alıyor. Bagaj aydınlatmaları şu şekilde plakanın hemen üst tarafında yer alıyor. Alt takım ise bu şekilde gözüküyor. Şöyle aydınlatayım. İki egzozun da aktif çalıştığını görebiliyorsunuz. Bağımsız kollar da bu şekilde gözüküyor. Şimdi bagaj kapağını açayım ve bagajını göstereyim sizlere. Bagaj kapağı amortisörlü olarak açılıyor. Sağ ve sol tarafta. Normalde sedan arabalarda bagaj kolları içeriye doğru girer. Bunda tam tersi dışarıda yer alıyor. Bagajın kapağının üstünde bir kaplama yer alıyor. Bu kaplama kalitesi ortalama, yani çok iyi değil. Yani şurada bir tutma kolu yer alıyor. Sol tarafta yok. Bagaja baktığımız zaman ise şöyle bir ağza sahip. Biraz dar bir bagaj ağzı var. beş yüz litre civarında bir bagaj hacmine sahip. altı yüz altmış kilogramda taşıma kapasitesi var. Ee, bagajı düzeni olarak gayet düzenli aslında. Bagaj düzenli ama dediğim gibi biraz basık. Basık bir bagaj var. Derinlik ve genişlik olarak gayet iyi. Sol ve sağ tarafta şurada boşluklar yer alıyor. Buraya eliniz falan giriyor. Aynı şekilde sağ tarafta da var. Şurada bir file var. Şurada bir aydınlatma yer alıyor. Bu sonradan takılmış olabilir, emin değilim. Ee, on iki volt soketi yok. Kanca karşılıkları yok. Bagaj halısını kaldırdığım zaman ise böyle tam boy stepneyi görüyorsunuz. iki yüz on beş elli beş on altı kombinasyonuyla geliyor. Bu bagaja sonradan yalıtım yapılmış. Kaplama var burada. Ee, küçük eşyanızı koyacağınızda bir gözler yer alıyor. Bagajı da bu şekilde. Koltuklar kırk altmış oranında katlanabiliyor. Ve katlandığı zaman gayet düz oluyor. Şimdi bagaj kapağını kapatayım.
Ve arka tarafına doğru geçiş yapayım. İlk önce bir kapı sesine bakalım. Oldukça tok kapılara sahip ve kapılar oldukça geniş. Yani yaklaşık bir karış genişliği var kapıların. Şurada çocuk kilidi yer alıyor. Anahtarla aktif edebiliyorsunuz. Kapı fitilleri falan gayet kalın duruyor. Kapının üstünde yumuşak malzeme yer alıyor. Kolunuzu dayadığınız yerler ise deri malzemeyle yapılmış. Tutamakların üstünde mat krom kaplama yer alıyor. Aynı şekilde burada da bir mat krom kaplama yer alıyor. Kapı kolları da, kapı açma kolları da mat krom kaplı ve şurada kilit tuşu yer alıyor. Şurada cam açma tuşu yer alıyor. Camlar tek tuşla açılıp kapanabiliyor. Burada bir T V dediğimiz küçük hoparlör. Alt tarafta ise normal hoparlör yer alıyor. Kapının içine de yarım litre şişeleri koyabilirsiniz. Şöyle küçük biraz ama yine yarım litre şişeler buraya sığar. Kapı kalitesi bu şekilde. Şimdi arka koltukları göstereyim. Arka koltuklar bu şekilde. Komple deri koltukla beraber geliyor. üç tane koltuk kafalığı mevcut. Isofix bağlantıları sağ ve sol tarafta var. Koltuklar şu görmüş olduğunuz yerden katlanıyor. Katlandığı zaman dediğim gibi dümdüz oluyor şurası. Şu yukarı kısımda yine e, kocaman bir alan yer alıyor. Buraya da eşyalarınızı falan koyabilirsiniz. Yastık gibi eşyalar çok rahat sığar oraya. Şimdi içine doğru biniyorum. Kapıyı kapattım. Diz mesafesi gördüğünüz gibi bu şekilde. Gördüğünüz gibi altı parmak civarında bir diz mesafesi var. Oldukça geniş. Ve baş mesafesi de yaklaşık, şu an dik oturuyorum. Yaklaşık iki üç parmak civarında, hatta dört parmak civarında. Oldukça rahat bir yapısı var. Kafalıkları da kaldığınız zaman bu şekilde duruyor. Tavana baktığımız zaman dört tane tutamak yer alıyor. Arka tarafta askı aparatları yer alıyor her iki tarafta. Şurada bir sunroof alıyor. Sunroof'un çıkıntısı buraya geliyor ama e, gözünüzü çok almıyor. Yani sizi çok daraltmıyor burası. Tavan döşemesi açık renk olduğu için ve malzemesi de gayet yumuşak. E, gayet kaliteli tavanı var. Sürücü emniyet kemeri ve yolcu emniyet kemeri yükseklik ve alçaklık ayarına sahip. Normalde burada Selective donanım paketinde e, standart olarak gelen bir havalandırma girişi yer alıyor ama bu iki bin on üç versiyonlarında havalandırma menfezi gelmiyor. Onun detayını vermiş olayım. Koltukların arkasında eşya koyma gözü yer alıyor. Buraya yarım litre bir litre eşyaları rahat sığar. Kol dayamayı şöyle açayım. Aç, açtığınız zaman iki tane bardaklık yer alıyor. Bir tane de eşya koyma gözü yer alıyor. Buraya küçük eşyalarınızı, cüzdan gibi eşyalarınızı koyabilirsiniz. Bagaja içeriden erişemiyorsunuz. Orta tarafa baktığımızda bir tane on iki volt soket yer alıyor. Şurada bir tane küllük yer alıyor. İçinde aydınlatması da var galiba. Ya da yan-, ışık yansıyor, tam emin değilim. Şimdi bir orta tarafa geçiş yapıyorum. Ortasına geçtiğim zaman koltuğu, e, ayarı yumuşak. Normalde sert olur ama burası E, gayet yumuşak oturma hissiyatı olarak. Ayağınızı şaftın önüne koyduğunuz zaman e, sığmıyor tam olarak. Benim ayağım biraz büyük, o yüzden sığmadı. üç kişi oturursanız da böyle rahat bir şekilde oturabilirsiniz. Arkadan ön tarafa baktığınız zaman ise bu şekilde gözüküyor. Arka tarafta ön tarafa göre oldukça yüksekte oturuyorsunuz. Etrafa da hakimsiniz. Cam çerçeveleri falan gayet geniş. Şimdi arka tarafta anlatacaklarım bu kadar. Ön tarafa doğru geçiş yapıyorum. Şimdi ön tarafın kapı sesine bakalım. Oldukça ağır ve tok kapılara sahip. Aynı zamanda kapıları açtığınız zaman şu aynanın altında ışık yer alıyor. O ışık yanmaya başlıyor. Bu da güzel bir özellik. Geceleri oldukça işinize yarıyor. Ön kapılar malzemesi arka kapılarla aynı. Ee, şu yukarıda hafif yumuşak malzeme var. Burada mat krom kaplama, kapı kolları mat krom kaplama. Dört camı buradan açıp kapatabiliyorsunuz. Burada bir arka camlara kilitleme tuşu var. Ayna ayarını buradan yapabiliyorsunuz. Aynaları buradan kat, şu tuşa basarak katlayabiliyorsunuz. Kolunuzu dayadığınız yerler yumuşak malzeme. Şu tutamaklarda üstüne mat krom kaplama var. Bunlar gayet sağlam ve tok, yani esneme falan yapmıyor. Şurada T V'si hoparlör ve alt tarafta büyük hoparlör yer alıyor. Şurada bir yansıtıcı yer alıyor. Kapı içi oldukça geniş. E, ama içinde bir kaplama falan yok. Yani burası oldukça büyük bir göz. Koltuklara baktığımız zaman ise yine arka tarafta olduğu gibi komple deri olarak geliyor. Sol ve sağ tarafta elektrik ayarı mevcut. Hem şoför tarafında hem yolcu tarafında. Bel destek ayarı hariç bütün ayarlar elektrikli olarak yapılıyor. Aynı zamanda şoför koltuğunda hafıza özelliği de mevcut. Yaptığınız hafızaya göre aynalar da e, o hafızaya geliyor. Şimdi içine doğru biniyorum. Bizi burada dört kollu direksiyon karşılıyor. Bu direksiyon tutma hissiyatı oldukça iyi. Yumuşak bir malzemesi var. Şöyle parmak giriyor buraya. Bayağı iyi. Şoför airbag'i, yolcu airbag'i, diz hava yastığı, koltuk airbagleri ve perde hava yastığı bu arabada standart olarak geliyor. Ee, sol tarafa baktığımız zaman far ayarlarını görüyoruz. Burada farları açıp kapatabiliyorsunuz. Otomatik modu yer alıyor. Far sensörü mevcut yani bu arabada. Sis lambasını buradan açıp kapatabiliyorsunuz. Aynı zamanda burada e, kabin aydınlatmasının ayarını yapabiliyorsunuz. Arabada sesli komut sistemi mevcut. Sinyal kolunun üzerinde yer alıyor. Aynı zamanda burada e, arama tuşunu da görüyorsunuz. Cevap verme, kapatma tuşunu da görüyorsunuz. Bu aşağı baktığımızda bir eşya koyma gözü yer alıyor. Bunun içinde küçük eşyalarınızı koyabilirsiniz. Kablo gibi eşyaları. Direksiyon üstünde sol tarafta multimedya kontrolü, sağ tarafta yol bilgisayarı kontrolünü yapabiliyorsunuz. Aşağı tarafta ise sol ve sağ tarafta hız sabitleyici ayarlarını yapabiliyorsunuz. Direksiyon derinlikli ve yükseklik alçaklık ayarı var. Şuradan mandalıyı indirip e, yükseklik alçaklık ayarını yapabiliyorsunuz.
Sağ tarafta ise silecek kolu yer alıyor. Silecek kolunu bir kademe yükselttiğiniz zaman e, otomatik olarak e, silecekler çalışıyor. Yani yağmur durumuna göre çalışıyor. Arabada yağmur sensörü de mevcut. Onu da belirtmiş olayım. Bir yarım kontak tuşa bir kez bastığınız zaman yarım kontak yapıyor. Böyle elektrik aksamları sesi geliyor. Kadranlar bu şekilde. Sol tarafta devir göstergesi, sağ tarafta ise hız göstergesi yer alıyor. Orta tarafta ise yol bilgisayarı yer alıyor. Tuşlar yardımıyla menüler arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Multimedyayı görebiliyorsunuz. Araç bilgisayarını görüp ortalama tüketimi görebiliyorsunuz. Ortalama hız gibi özellikleri. Ayarlardan ise E S P açıp kapatabiliyorsunuz. Eco modu açıp kapatabiliyorsunuz. Bilgi ekranı var. Saati ayarlayabiliyorsunuz. Ayarlardan ekranın temasını değiştirebiliyorsunuz. Şöyle açık tema yapabiliyorsunuz. Koyu tema da yapabiliyorsunuz. Yapılandırma var. Dil seçeneği var. Ölçü birimi, metrik ya da metre ya da İngiliz yapabiliyorsunuz. Ses tonlarını değiştirebiliyorsunuz. Kalkış desteğini açıp kapatabiliyorsunuz. Onun dışında ekstra bir ayarı yok. Yol bilgisayarı da bu şekilde. Tekrar tuşa bastığınız zaman ise araba kapanıyor. Orta tarafa baktığımız zaman burada her yöne dönen havalandırma menfezlerini görüyorsunuz. Bunlar oldukça güzel çalışıyor. Arabanın kliması, kliması da güzel çalışıyor. Aşağı baktığımız zaman burada multimedya kontrolünü görüyorsunuz. Bu arabada Sony ses sistemi mevcut. Şu sol üst tarafta park sensörünü açıp kapatabiliyorsunuz. Dörtlü flaşörleri buradan açıp kapatabiliyorsunuz. Ön rezistans ve arka rezistansı da buradan açıp kapatabiliyorsunuz. Birden sıfıra kadar numaralar tuşlanmış. Büyük ihtimal telefon numarası girmek için yapılmış bu. Buradan C D A U X arasında, radyo arasında, telefon arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Şurada menü arasında geçiş yapılabiliyor. Bas ayarını falan yapabiliyorsunuz kontrol üzerinden. Şu tuşu çevirdiğiniz zaman ise sesini açıp kapatıyor. Çift taraflı klima ünitesi yer alıyor. Auto'ya bastığınız zaman kendisi duruma göre ayarlıyor. Mono'ya bastığınız zaman ise şöyle göstereyim. Mono'ya bastığınız zaman ise buradan her iki tarafı ayarlayabiliyorsunuz. Tekrar bastığınız zaman ise sadece bir tarafı ayarlayabiliyorsunuz. Bu da oldukça güzel bir detay. Burada diğer klima e, kontrolünü yapabiliyorsunuz. Şu tuşa bastığınız zaman klimayı kapatabiliyorsunuz. Aynı zamanda pedalların olduğu yerde aydınlatma var. Tabii kamerada çok gözükmüyor şu an. Şöyle ışığı görüyorsunuz alt tarafta. Geliyordur umarım. Şöyle vitesi N konumuna alayım. Şuradaki gözü açtığınız zaman burada bir küllük ve çakmaklık yer alıyor. Bunun içine küçük eşyanızı koyabilirsiniz küllüğe çıkarıp. Ama telefon gibi eşyanız buraya sığmıyor. Vitesin önünde bir eşya koyma gözü yok. Power Shift şanzıman ise bu şekilde gözüküyor. Şurada bir mandala var. P R N D yazısını görüyorsunuz. D'yi alıp sağa çektiğiniz zaman spor moduna geçiş yapıyor. E, vitesin arkasında ise kapaklı eşya koyma gözü yer alıyor. Bunun içine iki tane bardaklık koyabiliyorsunuz. Ve koltuk ısıtmaları buradan açıp kapatabiliyorsunuz. Mekanik el frenin burada yer alıyor. Deri kaplı. Vites topuzu da deri kaplı. Ve Power Shift şanzımanlarda e, üzerinde yazı olarak belirtiyor Power Shift olduğunu. Aisin'in otomatik şanzımanları ise bu yazmıyor. Onu da belirteyim. Kol dayama baktığımız zaman ise e, iki kademeli olarak açılıyor. İlk kademesinde şöyle bir e, oldukça büyük bir göz yer alıyor. Şöyle altında halı kaplama var. Ses yapmasın diye.
Güzel düşünülmüş. İkinci kademeyi açtığınız zaman ise etrafı komple kaplı, içi de komple kaplı bir eşya koyma gözü yer alıyor. Burası oldukça derin. Buraya bir litre şişe sığabilir. Şurada bir on iki volt soketi yer alıyor. A U X girişi ve U S B girişi burada. Bu gözde oldukça iyi ve büyük. Sağ tarafa baktığımızda torpidoyu görüyoruz. Torpidosu direkt küt diye açılıyor. İçinde aydınlatması yanmıyor ilginç bir şekilde. İçeride aydınlatması yer almıyor. Ve içi komple halı kaplı. Onu da belirteyim. Kapak da dahil olmak üzere komple halı kaplı burası. Soğutması var diye biliyorum ama aydınlatması şu an yanmıyor. Niye yanmadığını bilmiyorum. Olması lazım normalde. Ee, oldukça derin bir göz. Yani en dibe ulaşmanız biraz zor. Genişliği de fena değil ama yüksekliği biraz az. Malzeme kalitesi olarak ise bu üst kısımlar yumuşak malzemeyle yapılmış. Şu yan kısımlar da yumuşak malzeme. Şurası da yumuşak malzeme. Yani şu konsolun etrafını e, çerçeveleyen yerler de yumuşak malzemeyle yapılmış. Burası oldukça güzel. Şurada mat krom detaylar yer alıyor işte. Burada da mat krom bir detay alıyor ve oldukça sıkı. Yani oldukça tok. Şurası biraz daha çıt çıt ama burası bayağı tok. Sağ kapı da bu şekilde gözüküyor. Yukarıya baktığımızda sunroof'u görüyoruz. Perdesi burada manuel olarak açıp kapatabiliyorsunuz. Sunroof'u şuradaki tuş yardımıyla açıp kapatıyorsunuz. İleri bastığınız zaman yukarıya doğru kalkıyor. Tek tuşla açılıp kapanabiliyor yine. Geriye doğru bastığınız zaman ise böyle açılıyor burası. Komple açılıyor. Oldukça ferah. Şöyle tekrar tuşa bastığınız zaman ise kendisi kapanıyor. Ve cam filmi de oldukça iyi yapılmış. Oldukça güzel duruyor. Şöyle içini kapattığımız zaman da bu şekilde duruyor. Burada aydınlatması olan güneşlikler yer alıyor. Kendiniz açıp kapatıyorsunuz aydınlatmayı. Burada aynısı yer alıyor. Şurada bir ruhsat koyacağınız kemer yer alıyor. Burada orta aydınlatmaları yer alıyor. Bunlar oldukça iyi aydınlatıyor içeriği. Ortadaki değil de sağ ve sol taraftakiler çok iyi aydınlatıyor. Sonradan takılmış olabilir, emin değilim. Buradaki şoför tarafına baktığımızda yine sağ taraftaki gibi manuel aydınlatması var. Burada da aynayı görüyorsun. Kapaklı aynaya sahip. Orta dikiz aynasına baktığımızda ise otomatik olarak kararma özelliğine sahip. Şöyle üstünde bir, bir nokta var. O nokta aktif olup olmadığını gösteriyor. Onun dışında e, bahsedeceğim başka bir detay kalmadı. Arabanın içi bu şekildeydi. Şöyle bir çalıştırayım arabayı. Bir kez bastığım zaman araba çalışıyor ve çalıştığı zaman da bu şekilde. Şu an motor soğuk olmasına rağmen çok titreşimli ve sessiz değil. Yani ses yalıtımı gayet iyi o konuda. Gaz tepkisi de fena değil, gayet iyi. Ee, video bu kadardı. Bahsedeceğim başka bir şey kalmadı. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.